Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tamam. Ve huve derbani. İsim iki kısımdır. Mu'rabın, öyle değil mi? Mu'rab vardır. Ve huve mu'rab de budur. Ma yetegayyeru ahiruhu bisebebil avamili dahileti aleyhi kezeydi. Sonu ona dahil olan amiller nedeniyle değişendir. Tamam. Ma yetegayyeru ahiruhu, o şey ki sonu değişir bisebebil avamili dahileti aleyhi. Ona dahil olan amiller nedeniyle. Kezeydin mesela Zeyd gibi. Bu Zeyd'in üzerine amiller dahil olduğu zaman Zeyd'in sonu değişir. Anlaşıldı mı? Mesela cani Zeydün diyoruz. Raytu Zeyden, martu bi Zeydi. Dedik darbani. O iki darbe bedel mu'rabın tanımını, tarifini yaptık ve mebni. Bir de isim mebni vardır. Ve huve bi hilafi. Mebni de mu'rabın hilafınadır. Yani ma la yetegayyeru ahiru bisebebil avamil dahileti. Anlaşıldı mı? Yani sadece ma'dan sonra bir lay nafiye eklersek o şey olur, mebni olur. Ki haulâi bak fi lüzumil kesri. Mesela haulâi gibi kesreye lazım olmakta mebni olmuştur. Haulâi. Yani haulâi diyoruz. Raytu haulâi, mertu bi haulâi. Her üç halette de şeydir. Kesre üzerine mebnidir. Ve kezalike haulâi gibi kesre üzerine mebnidir. Hedami ve emsi fi lugatil Hicazi. Hedami ve emsi de kesre üzerine mebnidir ama Hicazların lügatinde. Anlaşıldı mı? Şimdi bak bu metnde gelecek. Hedami yani alemül müennesi ala vezni faali. Faali vezni üzerine olan müennesin ismi, özel ismi. Tamam. Şimdi diyecek bunlar sonları ra olanlar var. Ra olmayanlar var. Mesela vebari sonu ra'dır. Hedami ra değildir. Hicaziler bunlara her üç halette sonu ra olsun olmasın kesre üzerine mebni olduklarını söylerler Hicazlılar. Anlaşıldı mı? Temimiler bak. Temimiler diyorlar sonu büyük bir bölümü. Temimilerin büyük bir kısmı. Diyorlar eğer sonu ra ise kesre üzerine mebnidir. Sonu ra değilse gayrimusarriftir. Anladın mı? He?
Temimilerin bir kısmı da o az olan kısmı diyorlar yok. Sonu ra da olsa ra olmasa da bunlar gayrimusarıftır. Tamam. Bu üç görüş var. Bunlar gelecek metinde. Emse de bak. Hicaziler diyorlar raf haletinde de, nasb haletinde de, cer haletinde de emse kesre üzerine mebnidir. Ama idâ uride bihi el yevmullezî kable yevmike. Gününden önceki gün kastedilse, yani dün kastedilse. Anlaşıldı mı? Hicazi temimler yine iki grup oluyorlar. Çoğunluk diyorlar raf haletinde gayrimusarrıftır. Yani tenvin gelmez. Raf haleti zaten rafasi, gayrimusarrıfta olsa rafasi zammeyledir. Musarrıfta olsa rafasi zammeyledir. O zaman raf haletinde gayrimusarrıftır anlamı ne? Yani tenvin gelmez. Anlaşıldı mı? Şey halet, nasb cer haletinde diyorlar kesre üzerine mebnidir. O diğer kısım temimiler ise diyorlar hayır. Raf haletinde de, nasb haletinde de, cer haletinde de gayrimusarrıftır. Anlaşıldı mı? İhtilaf budur gelecek. Sen bu soruları burada değil. Sen bunları Sülti'de camide sorsan daha iyi olur. Anlaşıldı mı? Çünkü diyorlar ra ağırdır. Ra ağır o bir kısım olan temimiler. Ra ağır olduğu için kesre üzerine mebni olması daha şey olur. Daha kolay olur. O aletleri o şey kitaplarda bunlardan bakarsın. Tamam. Ve ke ahade aşere ve ahavatihi, yine mebni ahade aşere ve ahavatları gibi, ahavatı dediği ise aşereye kadardır. Fi lüzumil feth. Bunlar da fetheye lazım olma konusunda mebniler. Anlaşıldı mı? Yani fethe üzerine mebniler. Ama bunlarda şey istisnadır bak. İsna aşere. İsna birincisi. Yani isna olan kelimesi istisnadır. Yani isna kelimesi terkibde olsa mu'rabtir. Rafesi elifledir. Nasb ceresi yayladır. Tesniye gibidir. Terkip olduğu için nun gitmiş. İsnanidir normalden. İthnani, ithnetani. Anlaşıldı mı? He? Peki burada niye isna etmemiş? Tesniye konusunda söyleyeceği için burada istisna etmeye gerek duymamış. Anlaşıldı mı? Tesniye konusunda diyecek ve ulhike bil müsenna ithnani ve ithnetani. Ve in rukiba diyecek. Anlaşıldı mı? Yani aşereyle mürekkep de olsalar yine onlar tesniye gibi raf'eleri elif nasb cerreleri yayladır. Orada geleceği için burada isna etmeye gerek duymamıştır. Yoksa aslında isna etseydi daha iyi olur. Çünkü bu daha gelecek. Oraya kadar bilmeyecektin yani. Şimdi söylemeseydi sen bilmeyecektin. Tamam. Burada söyleseydi daha uygun olur, söylememiştir. Zaten metinde söylememiş, şerhte söylemiş.
Ve ke kablu ve ba'du, yine mebni kablu ve ba'du gibi ve ahavati ve ahavatları, yani esma-i cihat gibi mesela fevku, taht, yemin, şimal onlar gibi. Bunlar da yani mebni bunlar gibi filizun bir bunlar da damme lazım olma konusunda şeydirler. Mebnidirler. Anlaşıldı mı? Damme üzerine mebnidir. Ne? Nereye geldik? Ne zaman kablu ile ba'du ve ahavatları mebnidir? İzâ huzifel mudâfu ileyhi, mudâfu ileyhi hasf edildiği zaman ve nüye manahu. Manası da kast edildiği zaman. Yani mudâfu ileyhi mahzuf manası maksud ise o zaman mebnidir. Yani demek ki bak kablu ba'dunun dört haleti var. Mudâfu ileyhi mezkur. Bir. Kablel asri. Ba'del asri. Anlaşıldı mı? Mudâfu ileyhi mezkur. Mudâfu ileyhi mahzuf lafzı da manası da maksud olmasa. Kabl önce manasında kullanılmıştır. Bak önce yani bir şeyin öncesi değil, önce. Anladın mı? Bir de mudâf ileyhi mahzuf lafzı da manası da maksud ise. Bir şey geçmiştir. Hemen anlıyorsun ki mudâf ileyhi odur. Ama burada mahzuftur bak. Lafzı da maksud, manası da maksud. Bu üç halette kablu ba'du mu'rab. Tamam. Mudâf ileyhi mahzuf sadece mana maksud ise o zaman mebnidir. Tamam. Mebni olduğu zaman zamme üzerine mebnidir. Mu'rab olduğu zaman eğer min varsa minle mecrurdur. Min yoksa zarfiyet üzerine mansuptur. Tamam. Mesela citu kablel asri diyeceksin. Kablu kabli demeyeceksin. Min yoktu. Min olsaydı min kabli diyecek. Tamam. Ve kemen ve kem mebni men ve kem gibi filzum sükuni. Onlar da sükun üzerine mebni olmuşlardır. Ve huve aslul bina. Zaten vel aslu fil mebniyi en yüsekkena diyor ya İbn-i Malik. Mebnide asıl sakin olması. Bunu niye söyledi? Şimdi men ve kemis en son zikir edince birisi yanlış anlayabilir. Yani demek ki bunlar mebnilerde en zayıf olanlardır. Onun için en sonunda zikretti. Bu vehmi def etmek için, bu düşünceyi def etmek için dedi ve huve asul bina. Anlaşıldı mı? Bunlar aslında binada asıl sükun üzerine mebnidir. Peki niye o zaman onları sonradan zikretti? Şimdi mu'rabi söylerken mu'rabe en yakın olan harekeler üzerine mebni olanlar mu'rabe daha yakındır. Yani mu'rabe münasip olanlar harekeyle olan mebnilerdir. Anlaşıldı mı? Onun için önce onları zikretti, bunlar sona kaldı. Yoksa yani asıl olmadıkları için değildir bunların sonunda kalmaları. Tamam. Gidiyoruz nereye Enes? Tamam. Ne? Bece. Lemma ferahtu min tarifil ismi. İsmin tarifinden boşalınca Bi zikri şeyin min alamat. Yani ismin alamatlarının bir kısmını zikretmekle ismin tarifinden boşalınca akkabtu zalike hemen bundan sonra getirdim.
أخذت ذلك ببيان bu açıklamanın
Akkabtu zalike bundan sonra getirdim. Bir beyan inkisami ismin kısımlanmasının açıklaması ila mu'ra yani ismin mu'rab ve mebniye kısımlanmasının açıklamasını getirdim. Ve kaddemtul mu'rabe önce mu'rabi söyledim.
لأنه لا
Çünkü asıldır. Çünkü Araplar daha fazla ona alışıklar. Anlaşıldı mı? Çünkü mesela faali marfu okumadığı zaman ona ağır gelir. Bizim tam tersimize. Yani dili ona alışmıştır. Faal marfu, mef'ul mansub farklı gelmesi. Anlaşıldı mı?
وأخرت المبني وجدت getirdim لأنه الفرع فهو
E.
المعرب وذكرت
Ne dedi? Bak. Ve kaddemtul mu'rabe li'enne ve ahhartul mebniye li'ennel fer'u. Ve zekertu zikretim ennel mu'rabe dedi. Mu'rab nedir? Huve ma yetegayyeru ahiru bisebebi ma yedhulu aleyhi minel avamil. Onun üzerine dahil olan amillerden dolayı sonu değişendir. Onun üzerine dahil olan amillerle ama sonu değişmiş. Mesela cani haysu, hayse haysik. Haysu zaman üzerine mebni gelir. Fethedeki ama amillere değil. Bak bir amille her üçü gelir. O mu'rab değildir. Anlaşıldı mı? Bak kezeydin. Tekulu cani zeydün. Bak rafasi damme. Ra'aytu zeyden nasbesi fethiyle mertu bi zeydin carası keseydi. Bak bu öyle mi dedi? Ela yura enne ahire zeydin tegayyere bid-dammeti ve fethati vel kesreti. Zeydin sonu damme, fetha ve keseyle değişmiştir. Niçin? Bir sebep ma dakhala aleyhi üzerine dahil olan şeylerden dolayı. O şeyler ne? O ma ne? Min caeni ve ra'aytu vel o min caeni ma'yı beyan ediyor ha. Anlaşıldı mı? Yani o da ona dahil olanlar da caenidir, ra'aytudur, badır. Felev kânet tegayyuru fi gayril ahiri. Eğer tegayyür sonda değilse lem yekun i'raben. O i'rab olmaz. Ne değil mi? Ke kavlke fi felsin mesela felsle ilgili söyle iza sagarte tesgir ettiğin zaman füleys diyorsun. İsmi tesgir öyle değil mi? Bak lam ne oldu orada? Fethiyle oldu. Füleys. Ve izâ kesserte cem'u teksir yaptığın zaman ne diyorsun? Eflüs. Ve lam ne oldu? Lam zame oldu. Ve fulus yine. İkisi de cem'u teksirdir biliyorsunuz. Ve keza bunlar bak yani orada lamın harekesinin değişmesi i'rab değil. Niye? Çünkü biz dedik ahırda olacak. Bu ahırda değil ki. Ortadadır. Lam sonda değil. Tamam.
Ve keza yine i'rab değildir. Lev kânet tegayyuru fil ahiri. Tegayyür sondaysa velakinnehu leyse bisebil avamili. Ama amillerden dolayı değilse. Bak kevlike celestu haythu celese Zeydun. Biz dedik ya haysu damme de üzerine de, kesre üzerine de, fetha üzerine de mebni olur. Ama o değişmesi amile değildir. Tamam. Amille olsaydı sadece celestuyla üçü gelmezdi. Bir tane gelecekti o zaman. Tamam. Bak fe innehu yecuzu en tekule haythu bid-dammi ve haytha bil fethi ve haythu bil kesri. Bunu diyebilirsin. İlla enne hâzihil evcuhe felâfete leyset bisebil avamili. Ancak bu üç vecih amillerden dolayı değil. Öyle mi dedi? Elâ yura ennel amile vahid. Bak amil birdir. Ki ve huve celese, o da celesedir. Ve kad ucide ma'hu et-tegayyül mezkur. O söylediğimiz o değişim onunla meydana gelmiştir. Eğer amille olsaydı amil bir tane ister. Bir tane gelecek. Tamam. Bu bitti. Ve lemma ferahtu min zikril mu'rabi zekertül mebni. Mu'rabi bitirince ne yaptım? Mebni zikrettim. Öyle değil mi? Ve ennehu'llezî yelzemu tarikaten vahideten. Ve dedim ki mebni nedir? Bir yola lazım olandır. Anlaşılıyor mu? Ki ve lema ferahtu min zikril mu'rabi zekertül mebniye. Mu'rabi bitirince mebni zikrettim diyor. Mebni mu'rabi bitmedi mi? Şimdi konu diyor yani sıra mebniye geldi. Ve ennehu'llezî yelzemu tarikaten vahideten. Mebni o ki bir yola lazım olandır. Yani mesela hep kesreyledir. Ya hep fethayledir. Ya hep zameyledir. Anlaşıldı mı? Yani amillerle değişmiyor anlamında. Onu söylüyor. Ve la yetegeyru ahir yani zaten diyor bak açıklıyor. Yani nasıl bir yola lazımdır? Yani bir şekilde gelir. Yani ve la yetegeyru ahiruhu bisebbi ma yedhulu aleyhi onun üzerine dahil olan şeylerden dolayı sonu değişmez. Anlaşıldı mı? Tümme kasemtuhu sonra mebni taksim ettim ila arba'ati aksam. Dört kısma. Öyle değil mi? Mebni o dört kısma bedel. Mebni alel kesi, kese üzerine mebni var. Ve mebni alel fethi, fetha üzerine mebni var. Ve mebni alel dammi, dam üzerine mebni var. Ve mebni alel sükun bir de sükun üzerine mebni var. Tamam. Tümme kasemtul mebniye alel kesi. Sonra kese üzerine mebni olan da taksim ettim ila kısmı. Anlaşılıyor mu? İki kısme. Kısmın muttefakın aleyhi bir kısmın binasında ittifak vardır. Yani Hicazilerde, Temimlerde diyorlar nedir bu? Mebnidir. Ve o haulaydi. Yani burada ihtilaf yoktu. Yani Hicaziler böyle diyor, Temimler böyle diyor diye bir şey demedik. Bak fe inne cemi'el Arap zaten diyor bak. Nasıl ittifak var? Bütün Araplar yeksûne âhiru fi cemil ahval. Sonunu kese yapıyorlar her üç halette.
Ve kısım muhtelefun fi bir kısımda ihtilaflidir. Ve huve hazami ve katami ve nahvuhuma minel a'lamil müennesetil atiyeti ala vezni faali. Onlar da yani ihtilaflı olan kısım nedir? Hazami ve katami ve benzerleri. Benzerleri ne? Faali vezni üzerine gelen müenneslerin özel isimleri. Ama faali vezni üzerinde olan müenneslerin özel isimleri. Anlaşıldı mı? Bir de o emsi. İhtilaflı olan birisi de emsiydi. Hangi emsi? İzâ aradte bihi el yevmellezî kavle yevmike. Onunla gününden önceki günü kastettiğin zaman, yani dünü kastettiğin zaman. Anlaşıldı mı? İşte bunlar da ihtilaf var. Yani bunlar da kesre üzerine mebni gelir ama ihtilaf var. Tamam. Anlaşılıyor mu? He? Avete bu? Öyle Recep. Fahmt ki? Gidiyoruz biraz daha değil mi? He? Çoğaldı mı? Çok, ne kadar okuduk? Biraz. Bu. Size nasıl? Sizin şarkısı nasıl? Evet. Biraz daha gidelim diyorsun değil mi? Öyle Enes. Ama babu hazami okuyalım. Nereye bak, nereye geliyor? Emsiye kadar okuyalım. Tamam. Sen yaparsın. Tamam. Müzakere edersiniz, dinlersiniz, yaparsınız. Bak fe babu hazami. Hazami konusu yani nasıl ve nahvihi ve benzerleri, yani dedik ya benzeri katamidir, rakaşedir, vebaridir, tamaredir. Anlaşıldı mı? Fe ehlül Hicaz, Hicazlılar yebnunehu al kesri, kesre üzerine mebni yapıyorlar mutlaka. Burada mutlaka üç halette ve sonu ra olsun ra. Daha fazla ra, sonu ra olsun ra olmasın. Çünkü temiyle şeyde birbirlerinden ayrılıyorlar. Sonu ra olan ve olmayan da temiller iki kısma ayrılıyor. Feyekule bunlar diyorlar caetni hazami bak. Hazami faal değil midir? Nunu yukatiliya mef'uldir. Hazami faaldir, mahalle marfu'dur. Ve raytu hazami mahalle mansubtur. Ve martu bi hazami mahalle mecrurdur. Ve ala zalike kavlu şair, bunun üzerine şairin sözü de gelmiş. Felevlel muz'icatu minel leyali lema terekel kata tibel menami. Yani rahatsız edici geceler olmasaydı. Müz'icat yani insanı aciz eden, rahatsız eden. Mineleri de ona beyan ediyor ya. Rahatsız edici geceler olmasaydı, tabi müz'icatu mübtedadır, haber mahzuftur. Felevlel müz'icatu yani mevcudetün lema terekel kata tibel menami. Kata o uykunun güzelliğini terk etmezdi. Kata bu kekliğe benzeyen bir kuştur. Anlaşıldı mı? Kıtık biz köşede diyoruz.
İzâ kâlet hazami. Hazami bir şey dedi mi? Fesaddikuha. Onu doğrulayın. Doğru söyledi değil. Niye? Fe innel kavle mâ kâlet hazami. Çünkü söz Hazami'nin dediğidir. Yani Hazami ne derse öyledir. Yani bu yani doğrulukla meşhur olan bir beyandır Arapların içinde. Tamam. Bak burada istişad nedir? Kâlet hazami. Kâlet faildir. Kesre üzerine mebnidir. Ve innel kavle mâ kâlet hazami. Orada da. Anlaşıldı mı? Terkibini altına bakarsınız yaparsınız. Mesela burada levla imtinaiyedir diyeceksiniz. El müzicatu müptedadır. Minel leyali mine beyaniyedir. Leyali müzicatı beyan ediyor. Beyanın i'rabı şöyledir. Makabına bakarsınız. Eğer şeyse, marife ise haldir diyeceksin car mecrur. Anlaşıldı mı? Eğer nekre ise sıfat yaparsınız. Beyan kaidesi bu, kuralı. Tamam ki melenes. Lema, lam, levlanın cevabının lamidir. Ma nafiyedir. Anlaşıldı mı? Tereke fiildir. Kata faildir. Takdire merfu. Anlaşıldı mı? Tibe mef'uldir. Menam muzafuleydir. İza şartiyedir. Kalet fiildir. Hazabi faildir. Cümle izan fiil şartidir. Fa izan cevabında gelmiş. Saddiku fiili emirdir. Vav faildir. Ha mef'uldir. Cümle ceza şarttır. Anlaşıldı mı? Fe ta'liliyedir orada bak. Çünkü fe. İnne fiile benzeyen harflerden birisidir. Kavla onun ismidir. Ma mevsuledir. İnnen haberidir. Kalet fiildir. Hadami faildir cümle. Ma'nın sılasidir. Tabi man adi nerede? Mahzuftur. Yani ma kalethu hadami. Bu şeyleri bunu yaptık. Hepsini ben yapmayacağım. Siz hazırlayıp bana getireceksiniz. Tamam. Bu şeylerin hepsi gelecek, gelecek şeyler çok gelecek. Tamam. Onların i'raplarını siz yaparsınız. Bana söylersiniz. Tamam. Zaten altta yazıyor.
Ya da bu feal ve gelenlerden hepsi müennes mi?
Müennesin alemi olursa. Yok hepsi öyle. Mesela nezale inzil anlamda ismu fiildir. O da mebnidir ama farklı bir şeydir o. Anlaşıldı mı? Biz ne diyoruz? Müenneslere özel ad olup faali vezin üzerine gelenler. Özel ad olarak kullanılmıştır müenneste ve faali vezin üzerinde ise Hicaz'da diyorlar bunlar hepsi mebnidir. Anlaşıldı mı? Bak fezekeraha şair Hazami zikretmiştir. Fil beyti beytte şiirde merrateyn iki sefer meksureten kesreli olarak hal yapmıştır meksureten. Ma'ennaha fail. Faal olmasıyla beraber. Demek ki kesre üzerine mebnidir Hicazlar diyorlar. Tamam. Ve ifterakat Benu Temim'in fırkateyn. Benu Temim'ler ne olmuş? İki fırka olmuşlar. Feba'duhum bunların bir kısmı yu'ribu zâlike kullehu bu faali vezin üzerine olup müennese özel ad olanların hepsini mu'rab yapıyorlar. Biddemmi raf'en raf'eleri damme ve bi fethi nasıl ve cerre. Bizde de bu az olan kesindir. Anlaşıldı mı? Nasb celası yani gayrimusarrif yapıyorlar. Nasb celası fethayla olsa gayrimusarrif olmuş olur. Anlaşıldı mı? Feyekulu bu bazı diyor bu bazı.
Ba'd müfred müzekker olduğu için yekulu dedi. Caetni hazamu biddami, ra'eytu hazame bil fethi, marartu bi hazame yine bil fethi gayrimusarrif. Anlaşıldı mı? Ve ekseruhum Temimilerin çoğu, anlaşıldı mı? Ne yapıyorlar? Yefsilu. Fark yapıyorlar. Beyne makan ahiru ra'en, sonu ra olanla kevabari mesele ismi li kabiletin bir kabilenin ismidir. Ve hadari ismi li kevkebin bir yıldızın ismidir. Ve sefari ismi main sefari mesela bir suyun ismidir. Anlaşıldı mı? Feyebnihi al kesi bu kısmı kese üzerine mebni yapıyorlar. Anlaşıldı? Sonu ra olanı kese üzerine mebni yapıyorlar. Kel Hicazi. Nasıl ki Hicaziler de hepsini kese üzerine mebni yapıyorlardı. Ve ma leysa ahiru ra'en yefsilu beyne ma kana ahiru ra'en oraya atiftir. Ve ma leysa ahiru ra'en. Sonu ra olmayanı da ayırıyorlar. Sonu ra olmayanlar ne gibi? Ke hadami ve katami. Mesela hazami ve katami gibi. Peki buna ne yapıyorlar? Feyuribu i'raba ma la yansarifu. Bunu munsarif i'rabıyla gayri munsarif i'rabıyla i'rab yapıyorlar. Yani raf'ası zamme, nasb ceresi fethıyla. Anlaşıldı mı? Bu bitti. Emseye geldik. Emsede duruyoruz. Tamam. Siz güzel bunu yapacaksınız inşallah. Duralım oradan. Böyle şey.